Herkese merhaba. Bugün edebiyat tarihinin belki de en sarsıcı, en unutulmaz eserlerinden birine dalıyoruz. Charles Dickens'ın başyapıtı İki Şehrin Hikâyesi. Şimdi bu romanın neden bu kadar özel olduğunu anlamak için size tek bir sayı vereceğim. Hazır mısınız? Dünya çapında iki yüz milyondan fazla satmış. Bu, onu tüm zamanların en çok okunan kitaplarından biri yapıyor. Yani gerçekten inanılmaz bir başarı. Romanın adı boşuna İki Şehrin Hikâyesi değil. Bizi iki büyük metropole götürüyor. Bir tarafta devrimin ateşiyle yanıp tutuşan, her an patlamaya hazır bir bomba gibi duran Paris, diğer taraftaysa en azından dışarıdan bakıldığında sakin, düzenli bir hayatın aktığı Londra. Dickens bu iki zıt dünyayı kullanarak aslında kendi toplumunun da bir röntgenini çekiyor. Hadi o zaman gelin hikayenin temeline inelim, yani devrim atmosferine. Aşk, fedakarlık ve tarihin en kanlı dönemeçlerinden biri olan Fransız Devrimi bu hikayeyi nasıl ilmek ilmek dokumuş hep birlikte görelim. Aslında bu eser en saf haliyle bir tarihsel kurgu. Yani Fransız Devrimi gibi devasa bir tarihsel olayın tam ortasına oturtulmuş bir aşk üçgeni düşünün. Bir yanda tarihin acımasız çarkları dönerken öbür yanda insanların en kişisel, en içten dramları yaşanıyor. Peki bütün bu olayları ne tetikliyor? İşte şimdi hikayenin fitilini ateşleyen o kişisel drama, Doktor Manette ve ailesinin yürek burkan hikayesine geliyoruz. Çünkü her şey aslında bu trajediyle başlıyor. Tanıştırayım, Doktor Alexandre Manette. Kendisi başarılı bir doktor ya da daha doğrusu öyleydi. Çünkü korkunç bir iftira yüzünden hayatının tam on sekiz yılını Paris'in o meşhur tekinsiz hapishanelerinden birinde geçiriyor. İşte bu uzun ve haksız esaret romanın intikam ve bağışlama gibi temel direklerini oluşturacak. Ve bu trajedinin tam kalbinde iki kişi var. Yıllar sonra serbest kalan Doktor Manette ve ona olan saf sevgisiyle babasını adeta hayata yeniden döndüren, şefkatin vücut bulmuş hali kızı Lucie. İkisinin arasındaki o bağ, romanın en dokunaklı, en içe işleyen yanlarından biri. Ve işte şimdi hikayenin seyrini tamamen değiştirecek iki adam sahneye çıkıyor. İki adam, tek bir aşk ve bu aşkın etrafında örülen tamamen zıt iki kader. Karşımızdaki manzaraya bir bakın. Birbirlerine o kadar benziyorlar ki ikiz sanabilirsiniz. Ama karakterleri gece ile gündüz gibi. Bir yanda ailesinin zalimliğini reddeden, onurlu ve erdemli Fransız aristokrat Charles Darnay, diğer yanda ise hayatını boşa harcadığını düşünen, biraz vurdum duymaz, zeki ama tembel İngiliz avukat Sydney Carton. Peki, bu kadar zıt iki insanı aynı yolda yürüten ne olabilir? Cevap basit. İkisinin de kalbini çalan tek bir kadın var. Doktor Manette'in kızı Lucie.
İşte bu aşk her ikisinin de kaderini geri dönülmez bir şekilde mühürleyecek. Tamam, şimdi bu kişisel dramların üzerine dev bir gölge gibi çöken o büyük tarihsel güce, yani Fransız devriminin gazabına odaklanma zamanı. Bireylerin kaderi tarihin akışı içinde nasıl savruluyor bir bakalım. Romanın geçtiği dönemi basitçe üçe ayırabiliriz. Önce soyluların halkı kelimenin tam anlamıyla ezdiği, adaletsizliğin kol gezdiği bir düzen var. Sonra halkın artık yeter dediği isyan ateşi yanıyor ve son olarak o ateş bir yangına dönüşüyor ve terör dönemi başlıyor. Yani devrim kendi çocuklarını yemeye başlıyor. İşte bu söz devrimin o karanlık yüzünü, o kontrolsüz öfkesini belki de en iyi anlatan cümle. Düne kadar kurban olanlar bugün cellat oluyor. Şiddet bir kısır döngüye giriyor ve bir zamanlar öldürenler şimdi öldürülenler haline geliyor. Tam da bu kaosun ortasında tarih ve kişisel kaderler acı bir şekilde kesişiyor. Charles Darnay ne kadar iyi niyetli olursa olsun, ne kadar halkın yanında dursa da sırf aristokrat bir aileden geldiği için devrimin hedefi olmaktan kurtulamıyor. Sonuç mu? Giyotinle idam cezası. Ve işte geldik hikayenin doruk noktasına, nefeslerin tutulduğu o anı. Sydney Carton'ın boşa geçmiş olarak gördüğü hayatını tek bir hamleyle nasıl anlamlı kıldığına, o nihai fedakarlığa tanık olacağız. Carton'un planı aslında çok basit ama bir o kadar da akıl almaz. Tek bir kozu var, Charles Darnay'e olan inanılmaz fiziki benzerliği. Bu benzerliği kullanarak gizlice hapishaneye sızıyor, Darnay ile yer değiştiriyor ve sevdiği kadının ve ailesinin yaşaması için kendini ölüme atıyor. Peki ama neden? Bir insan neden böyle bir şey yapsın? Carton'ı bu inanılmaz fedakarlığa iten iki büyük güç var. Birincisi, Lucy'ye duyduğu karşılıksız ama bir o kadar da saf aşk. İkincisi ise o güne dek anlamsız, boşa geçmiş gördüğü hayatına bir değer katma, bir kefaret ödeme isteği. Peki tüm bu yaşananlardan sonra geriye ne kalıyor? Gelin şimdi bu unutulmaz romanın üzerinden yüz elli yıldan fazla geçmiş olmasına rağmen neden hala bu kadar güçlü olduğuna, bize bıraktığı o kalıcı mirasa bakalım. Bence en kritik nokta şu ki, İki Şehrin Hikâyesi sadece Fransız devrimini anlatan bir kitap değil. Hayır, çok daha fazlası. Fedakarlık, kefaret, aşkın kurtarıcı gücü, şiddetin sonu gelmez döngüsü ve toplumsal adaletsizlik gibi öyle evrensel temalara dokunuyor ki bugün bile bize bir şeyler söylüyor. Ve bu yolculuğumuzu romanın tam kalbine işlenmiş o can alıcı soruyla bitirmek istiyorum. Sydney Carton'ın yaptığı gibi bir başkasının hayatını kurtarmak için kendininkinden vazgeçmek, boşa harcanmış bir ömrü telafi etmeye, anlamlı kılmaya yeter mi? Sanırım bu sorunun cevabı her birimiz için farklı.